Merhaba arkadaşlar. Sword S W doksan bir V ürün aldık Vodafone'dan. Ee, bu arada Engin İletişim Niksar'a teşekkür ediyoruz. İnce ticaretinden dolayı. Şimdi bunun monitördeki karşılığına bakacağız. Ne kadar tansiyon, ritim ve satürasyonu nasıl, ne derece doğru gösteriyor, onun teyidini yapmış olacağız. Kamerayı tutalım.
Tabii ki.
Teşekkür ederiz. Şimdi saatimizi takıyoruz. Saatimizi taktık. İlk aşamada pulse'ımızı, yani, e, satürasyonumuzu. Nedir satürasyon? Kanın içerisindeki oksijen miktarı. Şimdi PETAŞ'ın bu arada monitörü K M A dokuz yüz. Şurada gördüğünüz değerler kandaki oksijen miktarı. Üstte yazan da oksijen miktarı. Üstte yazan da kanın, e, pompalama hızı, yani kalbin atış hızı diyelim, kalp ritmi. Şimdi basıyoruz. Sistemde şu pulse'a göre aldığımız değerler bunlar. Şimdi ilk aşamada kalp ritmine bakıyoruz. Bu arada cihazın tek kötü özelliği tek tuşla gidiyor olması, geriye gidiyor olmaması. Şimdi kalp atışı için tıkladık. Basılı tutuyoruz biraz da üzerine. Bakıyoruz. Altta seksen yedi, burada da seksen dokuz veya seksen sekiz. Şu anda doksan bir oldu. Çıkacak o. seksen dört. Evet. doksan. doksan iki, seksen sekiz. Ee, monitör periferden aldığı için daha hızlı yanıt veriyor. Burada biraz daha kalın, muhtemelen, e, damara ulaşması zor olduğu için biraz daha geç alıyor. yüzde doksan tutuyor. doksan üç. Şimdi artacak burası da. doksan üç, doksan iki, doksan bir. Burası bir tık daha önce gidiyor periferden gelen. Yani doğruluk payı yüzde doksan dokuz diyebiliriz. Ee, tansiyon da ölçeceğiz bu arada. Şimdi kandaki oksijen miktarı. Burada doksan altı, buraya bakıyoruz. Burada kaç çıkacak? Bastık. doksan altı, doksan sekiz dedi. Bunu bekleyelim biraz. doksan dokuz, doksan sekiz, doksan dokuz. Bunda da iki birim bir farklılık oluyor. doksan altıdan doksan sekiz oluyor. doksan yediden doksan dokuz oluyor. doksan beş, doksan altı, doksan dokuz. Bir de bu cihazda tansiyonumuz var. Tansiyon da deneyelim. Bir dakika. Tansiyonu bağlar mısın Çağlar'cığım?
Bağladık. Start diyoruz. Şimdi ölçtürüyoruz. Şurada göreceğiniz değer tansiyon olacak. Dışarıda şu anda parmak olması gerekiyor. Şöyle olacak. Normalde oturup dinlenik vaziyette ölçmek mantıklı sonuçlar verir. Tansiyon videom için aşağıya link hocam koyacağım, bakabilirsiniz tansiyon ölçmeyi. Tansiyonumuzu ölçemedi cihaz. Tekrar bakacağız. Bu arada satürasyonu mu düşüyor? doksan iki satürasyon normal mi Şafak Bey?
Normal değil Gökhan Bey. Bence doğru göstermiyor şu anda. Cihazda sorun olabilir. Traseniz düzgün değil. Herhalde parmağınızı oynattığınız için oluyor. Üzerine bastırmayın.
Ters tak.
Serbest bırakın.
Trase vermiyor.
Prop ters değil mi?
Prop lastik ya. Prop.
Ters değil mi prop?
yüz yirmi sekiz yetmiş sekiz tansiyon ölçtü arkadaşlar. Şimdi aynısını saatten ölçeceğiz. Şu çok kötü olmuş ya. Direkt geçiş yok. İlla başa sarman gerekiyor. Basılı tutuyoruz yine tansiyon ekranında düğmeye. Bıraktık. yüz yirmi sekiz yetmiş sekiz aşağıdaydı. yüz on sekiz yetmiş altı, yüz on sekiz yetmiş dokuz. Bunlar bence kabul edilebilir değerler olabilir. Bekliyoruz. Geliyor. yüz yirmi iki yetmiş yedi. yüz yirmi sekiz burada. yüz yirmi iki yetmiş yedi. Bence gayet güzel. Gayet hoş bir değer. Bence tansiyon değeri yani bu. Tansiyon neydi bu arada? Kanın damar duvarına yaptığı basınca biz tansiyon diyorduk. Ee, şimdi önerimi söyleyeyim. Bu cihazı alabilirsiniz. Vodafone'da şu anda aylık kırk beş elli beş T L on iki ay taahhütünüze elli beş T L'lik bir cihaz alabilirsiniz. Tavsiye edebilirim. Satürasyon, kalp ritmi, E K G ölçümü de var. Onunla alakalı ileride bir video paylaşacağım.
İşinizi görür. Videoya like atmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Karlı bir Niksar gününden iyi günler diliyorum.